Gençler, bu dersimizde de sayı problemlerine başlayalım ama önce hatırlatmalarımızı verelim. Şimdi iyi bakın. Bir sayı diyelim, o x olsun. üç fazlası x artı üç, iki eksi x eksi iki, dört katı x'i dört ile çarptım. Yarısı x bölü iki, çeyreği x bölü dördü. Sayının bir bölü beşi x çarpı bir bölü beş. Bakın şuraya dikkat edin. iki katının dört eksiği. Sayının iki katının dört eksiği. Burada ise iki eksiğinin dört katı. Sakın şunu yazmayın. Bakın en çok yapılan hata şu. Hani iki eksinin dört katına bu yazılıyor. Hani x'in iki eksinin dört katı. Aslında bu sayının dört katının iki eksiği demek. Tamam mı? Buna dikkat edin yeter. Burasını yapmayın. Sayının iki bölü üçünün iki bölü üçünün dört bölü beşi dersek çarpı dört bölü beş diyeceğiz. Bu kadarlık bilgi bize şimdilik yeter. İlk sorumuzdan başlayalım. Bir sayının dört katının sayımız x dört katının yirmi eksi. Virgül var yani eşittir. Aynı sayının x iki katına eşit olduğuna göre iki katı iki x. Bu sayı kaçtır diye soruyor. O zaman iki x'i buraya atalım. dört x eksi iki x. Eksi yirmiyi de buraya atalım. yirmi. Buradan iki x eşittir yirmiden. X'imiz kaç çıkar gençlik? on çıkar. Diğer sorumuz. Bir sayının üç katının sayım x. İlk önce üç katını alıyorum. üç katının bir eksiği. Virgülü gördüm eşittir. Aynı sayının x iki katından iki katını aldım. beş fazla. Fazla deyince artı beş. Bu sayı kaçtır diye soruyor. iki x'i buraya attım. üç x eksi iki x. Eksi biri buraya attım. beş artı bir. Buradan üç x'ten x çıkarsa x. X buradan ne çıkar gençlik? altı. Diğer sorumuza geçelim. Bir sayının bir fazlasının bir fazlasını yazdım. üç katı. Bak bir fazlasının bunun üç katı ile bu sayının iki fazlasının hemen iki fazlasını aldım. iki katının tamam onu da aldım. iki katının toplamı dedi. O zaman toplayacağım. Kaç olacakmış gençlik? kırk yedi. Bu sayı kaçtır diye soruyor. Çarpalım şunları. üç x artı üç. E bunu çarpalım. iki x artı dört eşittir kırk yedi. üç x ile iki x'i topladım. beş x. üç ile dördü topladım. yedi eşittir kırk yedi. Buradan beş x eşittir kırk yediden yedi çıkarsa kırk. Her tarafı beşe bölersem ya da beşi neyle çarparsam kırk. Cevabımız sekiz olur. Diğer sorumuz. Bir sayının üç katının bir eksiğinden. Bak bir sayının üç katının bir eksiğinden. Aynı sayının iki katının üç fazlası çıkartılırsa araya eksi koydum. Bulunan sonuç kaçmış? dokuz. Bu sayı kaçtır diye soruyor. İşlemi yapalım. üç x eksi bir. Eksiyle burayı çarptım. Eksi iki x. Eksiyle üçü çarptım. Eksi üç eşittir dokuz. üç x'ten iki x çıkarsa x. Eksi bir eksi üç daha ne eder? Eksi dört eşittir dokuz. X buradan dokuz dört daha kaç eder gençlik? on üç eder.
Diğer sorumuz. Murat'ın bilye sayısı Bülent'in bilye sayısının üç katıdır. Bak şuraya Murat yazdım. Şuraya da Bülent yazdım. Murat'ın bilye sayısı Bülent'in bilye sayısının üç katıysa Bülent'e x dersem Murat üç x. Murat Bülent'e on iki bilye verirse o zaman bunun on iki bilyesi eksilir. Bunun da on iki bilyesi artar. Murat'ın bilye sayısı Bülent'in bilye sayısı, bak dediğini yazıyorum. Murat'ın bilye sayısı Bülent'in bilye sayısının kaç katı? iki katı. Bu şekilde yazarsanız bu ikiyi nereye yazacağınızı şaşırmazsınız. Murat'ın bilye sayısı Bülent'in bilye sayısının iki katı olacağına göre başlangıçta Murat'ın kaç bilyesi vardır diye soruyor üç x'e. Murat'ın bilye sayısı ne kaldı? üç x eksi on iki. Bülent'in bilye sayısı x artı on iki çarpı iki. Buraya üç x eksi on iki oldu. iki x artı şunları çarptım. yirmi dört. Gençler üç x'ten iki x çıkarsa x. Eksi on ikiyi buraya attım. yirmi dört artı on iki eşittir otuz altı oldu. Murat'ın baştaki bilye sayısı üç x'ti. üç çarpı otuz altı eşittir. Cevabımız ne olur gençlik? yüz sekiz olur. Diğer sorumuz. Bir sınıftaki erkek öğrenci sayısı kız öğrenci sayısının üç katıdır. Bak erkek öğrenci sayısı kız öğrenci sayısının üç katıymış. Birine x dersek bu üç x olur. Sınıfa on iki kız öğrenci geldi. Sınıftan da altı erkek öğrenci ayrılırsa kız ve erkek öğrencilerin sayısı eşitleniyormuş. Yani erkekle kızın sayısı eşitleniyormuş. Başlangıçta sınıf mevcudu kaç kişidir? Başlangıçta üç x kız, x de erkek olduğuna göre soru benden ne istiyor? dört x'i. Erkeklerin sayısı ne kaldı? üç x eksi altı. Kızların sayısı ne oldu? X artı on iki. Bunu buraya attım. üç x'ten x çıkarsa iki x. Eksi altıyı buraya attım. on iki ile altıyı toplarsam on sekiz. Her tarafı ikiye bölersem x eşittir ne olur? dokuz. Başlangıçta dört x öğrenci vardı. dört çarpı dokuzdan cevabımız ne olur gençlik? otuz altı olur. Diğer sorumuz. Bir otobüsteki erkeklerin sayısı kadınların sayısından beş fazladır. Erkeklerin sayısı kadınların sayısından beş fazladır. Burası x ise burası x artı beş. Otobüse üç evli çift binerse evli çiftlerde zaten erkek ve kız sayısı eşit. O zaman üç tane erkek üç tane de kadın binecek. Ve otobüsten iki kadın iniyor. E o zaman burası eksi iki oldu. Son durumda erkeklerin sayısı kadınların sayısının kaç katı oluyormuş ki? Bak erkeklerin sayısı kadınların sayısının iki katı olduğuna göre. Başlangıçta otobüste kaç yolcu vardır diye soruyor. X'e soruyor. Erkeklerin sayısı x artı beş ile üçü topladım. X artı sekiz. Kadınların sayısı üç kadın bindi, ikisi indi, bir kadın kaldı. Bir de burada var x artı bir. Çarpı iki. Burası x artı sekiz eşittir. Şunları çarptım, iki x artı iki. X'i buraya attım. iki x'ten x çıkarsa x, sekizden iki çıkarsa burası ne olur? altı. Başlangıçtaki kadın sayısını soruyordu. Cevabımız altı olur gençler. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz.